Saykocancığım, nasılsın kankacığım?
Orço bir şey konuşuyoruz. Müsaade eder misin?
Ya tamam işte, ben de buradayım. Konuşalım. Yürü abi yürü. Saykocan, şimdi bir işim var. Furkişlerle takılacağım. Daha sonra gelir muhabbet ederiz. Tamam mı güzel kardeşim? Ha? Darılmaca gücenmece yok. Canım kardeşlerim benim, canım arkadaşlarım. Ne oldu? Kıskandınız değil mi ha? Ne oldu? Kıskançlar. Ya. Canım ne kadar çok sıkıldı ya. Bu okulun öğrencileri de amma çocuk ruhlu ya. Neyse, ben de gideyim bari öğretmenlerle sohbet edeyim. Selam arkadaşlar. Ay çok affedersiniz. Arkadaşlar dedim. Aramızdaki hiyerarşiyi unuttum. Çok özür dilerim. Ne olur beni affedin. Ha bir şey söyleyeceğim. Ben çok üşüdüm. Dışarısı çok soğuk. Birazcık şurada ısınabilir miyim ha? Lütfen. Isınıp hemen gideceğim söz. Allah Allah. Ay. Demek öğretmenler odası böyle bir şeymiş ha. Hep merak etmişimdir vallahi. Nasıl zaman geçiyor burada ya? O ne öyle? Ha? O ne öyle? Sınav kağıdı mı? Allah Allah. Amma değerli sınav kağıdım varmış senin de bir.
Orçuncuğum hadi sen sınıfına git.
Ya dersin başlamasına çok var öğretmenim.
Hadi arkadaşlarının yanına.
Aman! Yıllardır onların yanında durduk da ne oldu be öğretmenim? Boş ver, burası güzel bak, rahat burası.
Kahveler, çaylar da geldi.
Oo Songül ablacığım, ver bakalım oradan bana bir tane kahve.
Oğlum senin ne işin var burada?
Allah Allah, buradakiler sormuyor. Sen niye soruyorsun ya? Getir şöyle okkalı kahve içelim.
Oğlum sen kaykay falan yaparken başını bir yere mi çarptın?
Yo, çarpmadım. Hem çarpsam da bir şey olmaz ki. Ben kayarken kask takıyorum. Kask kafalıyım ben. <laughs>
Bak evladım, ısınacağım dedin, ses çıkartmadım.
Ama burası da kahvehane değil ki canım.
Vallahi doğru söylüyorsun bir dayıcığım. Baksana ne bir kağıt oynayan var, ne okey döndüren var. Ha, bakın. Hadi bakalım hep beraber 3 5 8 oynayalım ha. Ne dersiniz? Ha hadi.
Tövbe tövbe ya. İşimiz var vallahi.
Allah Allah, işin varsa oynama. Hadi bakalım. İşi olmayanlar oynasın. Ha 3 5 8 oynayalım. Vallahi bak parasına değil. Öyle baklavasına, çayına, şekerine falan ha ne dersiniz?
Orçuncuğum, bak burası öğretmenler odası. Ve burada sadece öğretmenler bulunabilir. Hadi şimdi arkadaşlarının yanına.
Arkadaşlarım yok benim öğretmenim. Hiç kimsem yok benim. Çok yalnızım öğretmenim. Çok.
Olur mu öyle şey? Ne güzel arkadaşların var senin.
Siz beni onlarla mesut, bahtiyar bildiniz. Ama hiç öyle değil.
Ya yapma Orçun. Siz yedi köklü ağaç gibi birlikte büyüdünüz. Arkadaşlar arasında sorunlar olabilir.
Ya, ya. Arkadaşlar arasında okkalı Osmanlı tokatı vurmak, onurunu kırmak, aşağılamak. Var mı ha diye soruyorum, var mı?
Ya sana öyle gelmiştir. Belki şakanın dozu kaçmıştır. Ha?
Çok canım acıyor öğretmenim. Çok aşağıladılar beni, çok. Onurum kırıldı. Kırılan onurumu hiçbir alçı tedavi edemez. Ki o alçının üzerine imza atacak hiçbir arkadaşım yok benim.
Orçuncum eğer bir hata yapıldıysa arkadaşların bu hatayı anlayacak insanlar. Emin ol.
Arkadaşım eşek bile yok benim öğretmenim. Yok. Çok yalnızım ya. Hiçbir arkadaşım yok benim.
Orçuncum bak buradakiler yaş olarak da konum olarak da senin arkadaşın değil. Dolayısıyla hadi arkadaşların yanına. Al bunu da yok et. Hadi yürü.